Günaydın. Herkese selamlar. Ay buranın ışığı yok mu kız? Ay kızlar biraz karanlık çıkıyor olabilir ama sorry aşklarım. Ay, ben nereye gidiyorum? ORDU'ya gidiyorum. Dün de belirtmiştim sizlere Ordu'ya gideceğimi. Melisa'nın mezuniyeti var arkadaşlar, biliyorsunuz. Onu yalnız bırakmak istemiyorum. Evdekiler malum işten güçten onların gideceğini düşünmüyorum. En azından benim gitmem daha iyi oldu diye düşündüm. Hemen dün bilet aldım arkadaşlar. Allah'tan ucuza bilet aldım da bilet fiyatları çok pahalıydı. Buradan oraya 1500 liraydı. Aman tanrım dedim. 700 TL bir tane indirimli metro turizm. Metro hiç iyi değil de olsun yine aldım yani. Şimdi sizlerle birlikte valiz hazırlayalım. Benim hastane randevum var bugün. Normalde ben tabi bugün 5'te gidecektim Aksaray'a. Hastane randevum var. Yapacak bir şey yok. Valizimi de götürmek zorundayım. Hazırlayıp götüreceğim. Bir yere koyarım. Hastaneye gideceğim. Hastaneden sonra da Ufuk'la buluşurum herhalde. Artık YKS olmadığına göre Ufuk'la gezme vakti gelmiştir yani. Anlatabiliyor muyum? Valizin ucu nerede ya? Ne tarafta yani? Ben dün valizin dışını temizledim ama içini pek fazla temizleyemedim. Şöyle. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aa, Umay bir sürü lastik buldu. Tamam. Abiş. Gel abiş, lastik buldum sana, gel. Gel lastik buldum. Gel. Kapıyı aç. Dur ablalar bekleyin. Gel. Gel. Geç annem. Geç. Aman ön ön ön, tamam mı? Kapıyı elleme gel. Oraları elleme. Gel otur. Beraber video çekelim. Otur şuraya. Gel saçını da bağlayalım. Sabah uyanınca be. Umay bu saç ne Umay? Şöyle bari toplayalım da birazcık, tamam mı? Sonra güzelce bağlayalım aşkım. Ay lütfen. Aşkım sen nasıl uyanıyorsundur dedikten sonra sabah Umay'ın saçları. Hah, tamam.
Normalde bu kadar kıyafet koymayacaktım. Daha birkaç tane daha var. Ayağımı uzatıyorum. Çünkü şey ağrıyor. Normalde bu kadar koymayacaktım ama Ordu'dan da ya belki İstanbul'a geçebilirim yani. Paramın durumuna bağlı arkadaşlar. Orada ne kadar harcayacağıma bağlı. Biliyorsunuz İstanbul'a gitmeyi çok istiyordum. Gitmek istiyorum. Aşırı istiyorum hem de. Daha bir de Temmuz'da da tatilimiz var. Ay Allah'ım, ben bu şey bayağı gezeceğim herhalde kızlar. Öyle düşünüyorum. Ama ne öreyim kız, hakkımız yani. Yeter. Hayır koyma aşkım, lastikleri koyma yeter. Kız! Yapma! Tamam çekin şunu. Aa! Bak kibarlığımı bozuyorum. Aşkım hazırlıyoruz. Go to Ordu. Okay? Do you understand me? Gel şuraya otur. Al şunu katla. Katla hadi. Katla benim gibi. Gel. Benim gibi katla gel. Gel kız ya Rabbim ya Resulallah'ım dur diyor. Kız dursa. Kız abi. Bak Umay şımarma bak. Al paraları al götür. Şöyle bir tişört koyuyorum. Tişörtüm o kadar yok ya. Yeter diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Melisa'nın mezuniyeti yarın ve benim sabah otobüse iner inmez mezuniyete gideceğim yani kızlar. Yapacak bir şey yok. Ben Melisa'nın mezuniyetini komple unuttum arkadaşlar. Ne bileyim ben 30'unda falan zannettim. Bir baktım 27'sindeymiş. Artık her şey için de çok geç kaldık. Yapacak bir şey yok. Giderim. Akşam da uyurum yani. Aa! Serviste uyurum arkadaşlar. Uyandığımda da orada bir sabah bir yüzümü yıkarım. Ondan sonra nemlendiririm. Güneş kremimi de tuvalete sürerim. Biz kızlar gibi değiliz ki. Ben saçım bile dışarıda lavaboda yıkar, kurutur. Hazırlanırım ya. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Kızlar bir saat o makyaj yapacak da. Bizim o da yok yani. Şu pantolonu bu arada götürmek istemiyorum. Ben kumaş pantolonu artık giymek istemiyorum. Yani giyerim de bu kumaşı giymek istemiyorum. En son bu kumaş pantolonu giydiğimde ayağım kırılmıştı. Kötü bir enerjisi var diye düşünüyorum. Aşkım lütfen Allah'ım yarabbim. Otur onun içine otur. Otur içine. Haydi. Otur.
Bana yalan söylediler. Bana yalan. Esma Gül galiba bu valizi kullanırken içine bir şeyler dökmüşler. Hiçbir şey yok. Şöyle bir tane daha pantolon koyuyorum kızlar. Toplam 3 tane pantolon götürüyorum. Zaten orada fazla kalmayacağım. Pazar günü döneceğim arkadaşlar. No!
No.
No! Bu pantolonu giyeceğim için koymayın. Ne? Ne? Benim. Şöyle bir Lana Del Rey tişörtünü koyuyoruz. Benim. Seni Umay'da mı götürsek abileri ablaları? Seni de götürebilirim istersen annenden izin al. Seni de götürürüm ya. Olur mu? Olur mu? Şu crop'u da giyeceğim şimdi. İstersen annenden izin al, seni de götürelim.
Ok. Ok. Benim.
Dur, dur. Kızlar şu şortumu da koyacağım. Bunu da orada giymek için koyarım herhalde. Eşofmanım var. Bunun şeysinden eşofmanım var. Onu da koyacağım. Birkaç tane daha bir şey koyarım. Yeter yani. Daha fazla bir şey koymak istemiyorum. İşte kişisel eşyalarımı, ne bileyim diş macunu, diş fırçamı, yüz temizleme jelimi, nemlendiricimi falan koyarım. Bu kadar. Onları da hazırlarım birazdan. Aa, 5, 4 ablaları. Evet. Onur. Ne ne ne. Ne ne ne. Ne ne bu saç? Otur. Evet arkadaşlar, üstümü başımı giyindim. Sella'ya da dün bazlama yapmışlardı. Bazlama koydum. <laughs> Gratis poşeti bazlama. Aynen, çok ikonik yani. Kız! Ya Rabbim ya Resulallah. Bir öpeyim hadi Melis ablan salla. Melis ablan salla. Yarın Melis ablasının yanında olacağız. Keşke seni de götürebilsem Umaş ama sen hayatta durmazsın. Bana itin icini dersin yani. O da bir çocuksun sen. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar normalde pantolon giyecektim ama geri vazgeçtim. Eşofman giydim çünkü yolda yolakta yani hiç şey yapamam, anlatabiliyor muyum? Saat de çok şey oldu. Ancak giderim ben herhalde. Umay'cım gel öpeyim kızım. Haydi gel. Öpeyim, öp beni. Öp beni. Kız boynunu çıkardı ya. Öp beni. Kızım.
Ay şu an gidiyorum ben de diyorum. Sanki üniversiteye gidiyormuş gibi hissettim. Hadi kızlar, Aksaray'da görüşürüz. Hastaneye gideceğim birazdan da.
Hastaneden öleceğim.
Randevum var mide için. Hadi. Allah'ım çok sıcak Aksaray kızlar. Yani gündüzleyin asla dışarı çıkılmaz. Doktordan çıktım, tahlilime baktı. Çok ağır bir ilaç verdi bana. Bunu kullan dedi ama dedi seni iyi yapmayacak dedi. Biraz kötü yapacak dedi. Mideni falan bulandıracak dedi. Ama sonuna kadar kullanman gerekiyor dedi. Bittiği an dedi mide probleminin %70'inin azalacağını düşünüyorum dedi. Eğer azalmazsa dedi o zaman tekrar gel dedi. Öyle bakalım, bir de bunu kullanacağız. Ne olacak? Ne yapacağız bilmiyorum yani aşkolar. Kullanacağım yani bunu. Bu arada dün AYT sonuçlarıma baktım sosyale. İşte coğrafyaya baktım, felsefeye falan baktım. 11 soruda coğrafyada 8 doğru 3 yanlış yapmışım. Çok kötü. <laughs> Bir tane de 6 soru var coğrafyada. Diğer sos 1'de miydi? Evet. Onda da 5 doğru bir yanlış yapmışım. Felsefede kaç soru vardı ya? 12 soru mu ne vardı? Onda da 7 doğru 3 yanlış mı ne yapmışım? Uf, batırdım ya Allah kahretsin. Tarihe baktım arkadaşlar. 11 soruda kaç? 7 doğru. Yine 3 yanlış mı bir şey yapmışım. Kötü yani. <laughs> Gerçekten kötü. Ama yapacak bir şey yok artık. Bu arada çok eleyici sorular vardı. Belki de şey olabilir mesela. O soru yapamayanların önüne geçebilirim diye düşünüyorum ben. Bence de öyle olacak yani kesinlikle. Bakalım ya sıralama nasıl gelecekse gelsin artık, ben gitmek istiyorum. Bıktım yani, usandım. Yani hep Aksaray, aynı konular, aynı yerler, aynı şeyler. Yeto, bayo, bıko, defo. İlaçlarımı aldım. Toplam 320 TL mi ne tuttu arkadaşlar. Hepsi antibiyotik bu arada. Baktım ben. Ağır bir antibiyotik vermiş. Bunları bu arada şeyden döndükten sonra kullanmaya başlayacağım. Çünkü doktor da sordum işte. <laughs> Biraz şey yapabilirmiş bu ilaçlar. Anlayın yani siz. O yüzden kullanmayacağım şu anlık. Komple ilaçlar bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bundan o kadar çok var ki yani günde 4 defa yutacakmışım. Çok ağır ilaçlar. Allah kahretsin ya. Uf ya <laughs> nedir yani? Taksilerin rengi ne o? O denli geliştik yani.
Çok sıcak arkadaşlar.
Anladın?
Vallahi çok sıcak.
Evet ya kızlar asla yürüyemezdik. Kız iyi kız uyguna gidiyoruz. Nedir? Üf, çok sıcak arkadaşlar. Aşırı sıcak yani. No. Yürülmez. Şu Aksaray'a bir metro yaptıramadık yani.
Direkt önündeydi yani.
Buralı değil misiniz arkadaşlar?
Yok değilim ben burada. Arkadaş burada ama kendisi köyde yaşıyor.
Pardon.
Her şeyi ifşa etmek zorundayım.
<laughs>
Ben tabii ki parlayacağım.
Geçen sana şey demişler ama Ufuk çok güzel konuşuyor, diksiyonu güzel, huzur veriyor demişler ya.
Teşekkürler arkadaş.
Gör. Ufuk da arkadaşlar bir yerleşsin yani, bir yerlere bir kazansın.
Bu sene iyi bir sıralama geldi ama yani şimdi söylemeyeyim, nazar etmeyeyim de kendime. Yüksek ihtimalle İzmir'e gidiyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa tekrardan yuvama dönüyorum.
Tabii canım. Ufuk da kanal açacak yani kendisi. Agnostik içerikler üretecek. Arkadaşlar gratisten şöyle bir çorap <laughs> aldım. Kavunlu. Kelek.
Neymiş canım?
<laughs> Ufuk bana gülüyor Allah'ım.
Neymiş onun ismi?
Kirazlı. Kavun. Karpuz. Ufuk'un çantasında ne var yani? Agnostik kendisi.
Ay rezil ettin beni, dur yavrum.
<laughs> Ufuk şunlar ne kız? Bir yorumla yani.
Bu mide koruyucu sanırım.
O mide koruyucu.
Pantoprazol.
Evet.
Bu antibiyotik.
Antibiyotik.
Ben ezberledim artık.
Adı Ufuk da refle olduğu için Selda'nın bazlaması.
Vallahi bunları ben de kullanıyorum. Bu da şey herhalde mide rahat. Bu da aynı mide rahat. Hep aynı şeyler.
Bakayım. Yok kız, bu da şeymiş.
Hıh.
Parazit, bir bakteri hello.
Ay parazit mi?
Ya onda daha ne hal. <gasps> Kızı falan güzelmiş kız şu.
Ya gör.
Ya Pandora ya. <laughs>
Yok çatma ne var.
Nerede çorladın ay?
Oradan aldım.
Kız Selda'nın bazlamasına bakın Allah'ım ya Rabbi. <laughs> Çok ikon bir karı ya Rabbi. <laughs> Geçen ne güzel yazmışlar yani UFO. Çok güzel bir.
Teşekkür ederim bu arada arkadaşlar.
Evet. Slay.
Ağlayarak, her duyguyu vererek.
Al bakalım.
Senin bir gönlünü alma çabası olabilir. Hani böyle bir gönlünü alma çabası olabilir. Senin gönlünü alma çabası olabilir. Hani
Ne bir şeyler anlatıyor ama asla anlamıyorum. Yani. Klasik agnostik
kabul et. Başka insanlar. Bir seyahate çıkacaksan çıkma o seyahat. Tekrar söylüyorum. Yani belki ileride sana gel hadi şuraya gidelim bir günlük şuraya gidelim falan derse gitme.
fal bakıyor.
Hiçbir yere gitme, sakın gitme.
Yorumlara yazın. Size de baksın. Tamam.